Merhaba sevgili öğrenciler. İznik Meslek Yüksekokulu, Bursa Uludağ Üniversitesi'ne bağlı olarak eğitim öğretim hayatına 1995-1996 döneminde Çini İşlemeciliği programı ile başlamış, 2006'da mevcut yerleşkesine taşınmıştır. İznik Meslek Yüksekokulu 6 farklı Önlisans programı ile mesleki ve teknik eğitime katkıda bulunmaktadır. Gıda teknolojisi, harita ve kadastro, mimari restorasyon, turist rehberliği, çini sanatı ve tasarımı ile seramik ve cam tasarımı. Turist rehberliği programı TURAK tarafından 6 yıl süreyle tam akreditasyon almaya hak kazanmıştır. Alanlarında uzman 2 doçent, 4 öğretim görevlisi doktor ve 10 öğretim görevlisinden oluşan toplam 16 öğretim elemanı ile eğitim öğretim faaliyetleri yürütülmektedir. Akademik kadromuz hem bilimsel hem de sektörel deneyimiyle öğrencilerine nitelikli uygulamaya dönük bir eğitim sunmaktadır. Tüm bölümler için teknik donanımlı derslikler ve laboratuvarlara ilaveten çini, seramik ve cam tasarım atölyeleri ile bezeme atölyesi mevcuttur. Okulumuz çeşitli kurum ve işletmelerle imzalanan işbirliği protokolleri sayesinde öğrencilere uygulamalı eğitim, staj ve burs olanakları sunmakta. Mezunlarımız ise bu güçlü sektör bağlantıları sayesinde ilgili alanlarda istihdam edilerek iş hayatına katılmaktadır. İznik'teki kampüsümüzde kantin, kütüphane, yemekhane ve dinlenme alanları öğrencilerimize hizmet vermektedir. Ayrıca seminer, çalıştay, sergi ve teknik geziler ile öğrencilerimizin mesleki gelişimini desteklemekteyiz. İznik Meslek Yüksekokulu, bölgenin doğal ve kültürel dokusuyla bütünleşmiş bir eğitim kurumu olarak mesleki ve teknik alanlarda geleceğin profesyonellerini yetiştirmektedir. Yenilikçi eğitim yaklaşımımız, güçlü sektörel işbirliklerimiz ve uzman kadromuzla sizi mesleğinize fark yaratmaya davet ediyoruz.